Merhaba, bugün sizlerle McDonald's'tan aldığım bir minişi göstereceğim ve eşyalarını. Haydi başlayalım.
Beslenmeyen saç güçlü uzamaz ve
Din din din. Merhaba, ben benim adım yok. Yorumlara yazar mısınız? Adını ben bulamadım.
Yoğun besleyici
Adını ne koysam ne koysam. Şekercik. Çok saçma oldu. Neyse. Böyle bir miniş. Ee, şurada görebiliyor musunuz? Little's Pet Shop yazıyor. Başka da bir şey yok. Merdiven gibi şurası. Daha sonra bunun yeşil bir kapısı var. Böyle. Şurada patizi var. Şurada beyzbol so beyzbol ha beyzbol. Beyzbol sopasıyla topu var. Burada da bir tane telefon var. Zır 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 çalıyor. Bura normal. Başka şurada da iki tane yuvarlaklar var. Bu kadar. Böyle. Sonra arka plan çıktı bir de böyle. Böyle. Ben size göstereceğim bunları taktıktan sonra. Sonra sticker çıktı. Tenis topu, basketbol, işte patizi bu kadar. Böyle işte. Şimdi bunu takmaya başlayalım. Bir dakika, ben durdurup takayım hepsini. İşte son hali. Şimdi bunu böyle yaptım. Çiçek, kalp, gösterdiklerim. Bye. Görüşürüz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.